Arkadaşlar merhaba, ben Ahmet. Bu videomuzda elime Zig'in böyle bir başlangıç seti geçti. Bunu inceleyeceğiz. Biraz böyle spontane gelişen bir inceleme olacak ama elime geçmişken inceleyelim dedim. Yakın çekime geçerek bir yakından inceleyelim isterseniz. Evet arkadaşlar, setimiz bu şekilde. Şuradan açalım yavaştan. Buraya bir güvenlik bantı koymuşlar buraya. Şöyle içinde ne var ne yok bir çıkaralım. Acaba gerekli mi, gereksiz mi, ne var ne yok. Şöyle kutusunu çıkarttıklarımı şuraya bir koyayım. Şimdi dört adet kalem geliyor. Böyle. Bunlardan siyah olan üç buçuk iki milim, yeşil ve pembe olan da ikiye beş milim. Beyaz olan da arkadaşlar buraya şey yazmışlar. Blender. Blender yazmışlar, yani karıştırıcı. Şurada da fotoğrafı var. Bakın burada gösterdiği gibi yok işte bir rengi biriye tutturuyorsun, bir rengi biriye batırıyorsun. Karışım elde etmek için falan diye bir mikser gibi bir şey bu beyaz. Ne kadar gerekli tartışılır. Biraz daha böyle fantazi arayanlar için gerekli. Bizim için önemli olan içindeki bilgiler önemli mi? Şimdi burada diyor ki içinden kartlar çıkıyor diyor. Zarf ve kartlar. Şöyle kendi diyor kartınızı oluşturmanın zevkini yaşayın falan filan diyor. İçinden dört adet zarf sanırım, sekiz adet de kart. dört adet zarf, sekiz adet de kart çıkıyor şöyle ama kalitesi gayet iyi. American Bristol tarzında bir kart, yani kağıt değil, bildiğin el işi kağıt değil, kartmış. Şu kitapçıkları ben merak ediyorum. Kitapçığın içinde de kalemin nasıl tutulacağı ama İngilizce bir şekilde. Keşke Türkçe de olsaydı. Şöyle harflerin nasıl yapılacağı hepsi yazıyor. Şöyle biraz geçelim. Bütün harfler italik olarak mı? Şöyle ben de ilk kez baktığım için biraz ben de kendim de ince, kendimce de inceliyorum ama yani harflerin nasıl yapılacağını söylemiş. Burada birkaç tane böyle yazı örneği göstermiş. Bakın. Güzel bir kitapçık olmuş. Burada süslemelerden biraz bahsetmiş, flourishlerden. Şu süsler biraz gereksiz ama yine de bazı noktalarda bayağı yardımcı olur. Burada da harf italik varyasyonları demiş. Burada da e, bu kalemle çiçek yapılabileceğini falan filan süslemeleri göstermiş. Böyle bir broşür olmuş. Şuna bakalım. Çalışma defteri diyor. Aa evet.
Gördüğünüz gibi artılarla, çizgilerle başlatmış. A harfi, B harfi, C harfi. B'nin tırnaklı versiyonunu yaptırmış. Güzel. Yani alacak kişi için faydalı olabilir çalışırsa. Büyük harfleri göstermiş. Ve italik olarak göstermiş arkadaşlar. Şimdi bütün hepsini göstermek istemiyorum. Hani hepsi aynı. O yüzden tek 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 bütün sayfaları geçmeye gerek yok. Burada da renklerin numaralarını, hani bu kalemlerin numaraları var. Ondan sonra o numaraları burada göstermiş. Böyle bu da böyle bir broşür. Şurada ne yazıyor? Burada biraz daha kenar bordürlerini, yapılışını falan göstermiş. Şurada bakın. Kenarlara süslemeler için de hani bizim önceliğimiz her zaman için herkese söylüyoruz harf. Evet, böyle bir set. Böyle bir inceleme oldu. Spontane gelişen bir inceleme oldu arkadaşlar. Elime geçmişken, bir yerlerden elime geçti. Elime geçmişken incelemesini yapayım dedim. Sizin için de faydalı olmuştur umarım. Almak isteyen arkadaşlar da altta Instagram hesabım var. Oradan iletişime geçebilirler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.